89. bölüm, 89. bölüm. IRAN TÜRK TURANDIR. IRAN TÜRK TURANDIR nokta. Kardeşlerim, kardeşlerim, durmak yok. Durmak yok arkadaşlar. Yolumuz çok uzun. A'dan Z'ye hepsini çıkarttım arkadaşlar. A'dan Z'ye bütün İran'ı çıkarttım ya. Ne mutlu bana. Kaynakça Cengiz Altın'dır. Kaynakça Cengiz Altın'dır. Kın, gın, kın, gın. Asurca'da kın, kı, kın, kı. Gıt, gıt. Asurca gut. Asurca gut. Git kelimesi birinci şahıslarda gin olarak söylenir. Gin olarak söylenir. Bu da mana olarak ben gittim demektir. Ben gittim demek git. Bu şekilde söylenen bu harflerden am hecesi de oluşur. Mesenoris buna Pers yazıtlarında aham diye yer aldığını bulmuştur. Aham diye yer aldığını bulmuştur. Kın, gın. Asurca'da kınkı. Gıt. Asurca gut. Git kelimesi birinci şahıslarda gin olarak söylenir. Bu da mana olarak ben gittim demektir git. Bu şekilde söylenen bu harflerden am hecesi de oluşur. Mesenoris bunu Pers yazıtlarında aham diye yer aldığını bulmuştur. Bu kanıtlanmış oluyor ki gi ayrım it ten türemiş olduğudur. Türemiş olduğudur. Gittin ni, gittin ni Asurca'da gut dinnu, gut dinnu anlam olarak ön, önce, önceki demektir. Demektir. Ak, ak hecesi. Agmatana, Agmatana. Eçtepa'nın gerçek ismidir. Eçtepa'nın gerçek ismidir. Akka, Akka ilgi cümlesi. Akka ilgi cümlesi. Soru niteliğindedir. Soru niteliğindedir. Manası kim kimdir? Akka. Bazen de tanımlık belirtir. Bazen tanımlık belirtir.
Olarak geçmiş zamanı tarif eder. Bu kanıtlanmış oluyor ki gi, it, ten türemiş olduğudur. Gittin mi? Asurca'da guddinu anlam olarak ön, önce, önceki demektir. Ak kelimesi hecesi. Akmadana, Akmatana, Eçtaba'nın gerçek ismidir. Akka, akka ilgi cümlesi. İlgi cümlesi soru niteliğindedir. Soru niteliğindedir. Manası kim kimdir. Bazen de tanımlık belirti olarak geçmiş zamanı tarif eder. Geçmiş zamanı tarif eder. Akkape, Akkape ve Akkari. Akkari sözcükleri mana olarak her biri kişi, kimse, benlik, hiç kimse ve herhangi biri demektir. Demektir. Ik, ık hecesi, ık kelimesi. Ikka veya ikki terimlerde e halidir. Terimlerde e halidir. İksersa, iksersa manası ve ile demektir. Ve ile demektir. İkserissa, ikserissa herkesin, kral herkesin gerçek ismidir. Gerçek ismidir. Persçeye kaha, kıha, sayarsa olarak girmiştir. Girmiştir. Akkape ve Akkari sözcükleri mana olarak her biri kişi, kimse, benlik, hiç kimse ve herhangi biri demektir. Ik, ıkka veya ikki terimlerde e halidir. İk sersa'nın manası ve ile demektir. İkse rissa herkesin, kral herkesin, herkesin gerçek ismidir. Persçe'ye kıha sayarsa olarak girmiştir. Girmiştir. Çıkar. Herkes çıkar arkadaşlar. Herkes. Manası derindir bu sözün. Uk. Uk hecesi. Uk hecesi. Ukku. Mana olarak ukku. Mana olarak yasa. Yasalar. Kanun demektir. Persçe'de Abasta diye vardır. Abasta diye vardır. Bu kelimede Avesta kelimesinden alınmıştır. Avesta kelimesinden alınmıştır. Ukku, ukku Persçe'ye Durai, Durai, Apai olarak girmiştir.
Manası evren, dünya demektir. Ukura mana olarak büyük demektir. Ukurra in halini alır. Manası da büyük topraklar demektir. Büyük topraklar demektir. Uggi. Uggi mana olarak savaşçı insan demektir. Savaşçı insan demektir. Uk hecesi, uk kelimesi. Ukku mana olarak yasa, yasalar, kanun demektir. Persçe'de abasta diye vardır. Abasta diye vardır. Bu kelime de Avesta, Avesta kelimesinden alınmıştır. Ukku Persçe'ye Durai, Apai olarak girmiştir. Girmiştir. Manası evren, dünya demektir. Ukura, Ukura mana olarak büyük demektir. Ukurra in halini alır. Manası da büyük topraklar demektir. Uggi mana olarak savaşçı insan demektir. Savaşçı insan demektir. Ukkira. Belki de Sümerce'deki Uk'la aynıdır. Belki de Sümerce'deki Uk'la aynıdır. Ta, da. Ta, da. Arkadaşlar her zaman bak. T, D. Bak dedim her zaman söylemişimdir. Türkçe ister bunu arkadaşlar. Asurca'da da'dır. Da'dır. Da. Ta hecesi tanımlıktır. Tanımlıktır. Da, ta. Da, ta. İsim sözcüğünün kökenidir. Da, ta isim sözcüğünün kökenidir. Manası olmak, var olmak, bulunmak, varlık, yaratık, sahip olmak, elde etmek, almak, alacak demektir. Bunu başka yazıtlarda das, das, dasta olarak görürüz. Dasta olarak görürüz. Devamı gelecek hafta. Devamı gelecek hafta arkadaşlar. Muhteşem Türk Turan tarihimiz. Saygılarımla, saygılarımla.